Dostlar merhabalar. 10 Aralık 2023 Pazar günündeyiz. Köydeyiz, Arılık'tayız. Videomuzu bu hafta buradan başlatacağız. Öyle bir işimiz için köye kadar geldik. Şimdi kovanları böyle bir gözümüzle kontrol edip fidanların da durumuna bakıp öyle bir dolaşacağız. Çizmemizi giydik. Çok güzel bir yağmur yağmış. Önceki gün, dün gece de öyleydi. Biz de geçen hafta buraya arkadaşlar yeni dünya fidanı ektik. Bir tane oraya incir ektik. Yine bir tane akabinde oraya yine bir incir ektik. Bir tane daha yeni dünya ektik. Burada saksıda tenekede olan fidanlarımız da bunları kendi alanımıza, arsamıza değerlendirdik. Faselyalar böyle yavaş yavaş kendini göstermeye başlamış arkadaşlar. Geçen haftada burada hiçbir şey yoktu. Bir haftada bu da bizim akrabamızın yeri, hemen amcaoğlumuzun yeri. Burada da buğday kendini göstermeye başlamış. Oraya buğday ekilmişti. Biz de tavuklara bu alanı yeşillik ektik ama tavuklar serbest olduğu zamanlar buradaki otları yiyor. Fidanlarımız böyle. Bu alana fidan ektik. Buradan devam edelim. Güzel yağmur yağmış arkadaşlar. Yani çizmesiz mümkün değil. Yürünmez. Kovanlarımızdan da bazılarında böyle çalışmalar var. Arı giriş çıkışları devam ediyor. Yani inanılmaz böyle fırtınalı yağışlar oluyor bu yıl. Böyle bahar döneminde gerçekleşen yağmurlar gibi. Bunda güzel bir çalışma var. Bu kovan güzel. Şurada ilerideki kovanlar güzel. Arı çalışıyor. Havada şu an 16-17 derece. Hava kapalı ama bu tarafta güzel bir yağmur gelecek galiba tekrardan. Bulutlardan görüldüğü üzere. Bu tarafta kapattı. Hava biraz daha düşerse, alçalırsa yağış kendini göstermeye başlayacak. Şuradan şöyle zibilotlarımız da arkadaşlar artık böyle tomurcukları kendilerini göstermeye başlamış zibilotlarının. Hatta açmaya başlamış. Bunlardan arı gayet güzel nektar getiriyor. Pardon, polen getiriyor arkadaşlar. Çok güzel tozu var. Şuradan buraya da babam bakla ekmiş arkadaşlar. Böyle gördüğünüz olduğunuz gibi baklalar da kendine göstermiş böyle. Bak şurada daha büyükleri var.
Şöyle göstereyim. Buraya bakla ekmiş inşallah. Bunlardan da yiyeceğiz. Çok güzel yağmur yağmış yine. Buradan yine sel akmış. Fidanlarımız da burada. Bunları da geçen hafta kendi karışımımızdan olan mayalı karışım verdik. Şurada bir faselya var arkadaşlar. Bak bunlar geçen sene tohumdan düşen faselyalar. Şurada ileride bir tane de büyüğünü göstereceğim. Ben şu an buradan görüyorum. Bunlar mesela hep faselya arkadaşlar. Şu gördükleriniz mesela bakın. Şunlar faselya. Bakın bunlar faselya. Artık kendini çıkarmış. Şu alt tarafta toprağın üstü yeşermeye başlamış artık. Kahverengiden yeşile dönmüş. Şu alt tarafta öyle. Tavuklar da inşallah bunu yemiyordur. Ama burada geçen yılın tohumundan dökülen fasulyeler arkadaşlar bunlar. Şunlar bakın. Demek ki bu göstermiş oluyor ki biz bir önceki yağmurda bu bölgeyi fasulye ekmiş olsaydık bizim fasulyelerimiz de aşağı yukarı bu boya kadar gelecekti ama geçen yılda bu bölgede olan böyle şöyle bir sıkıntı var. Yağmur maalesef böyle bir yağıp 20 gün yağmayabiliyor. Kurak gidebiliyor. O zaman da çıkan fasulyeler arkadaşlar suya ihtiyaç duyacağı için veya nemli bir toprağa kuruma riskine karşın biz birazcık süreci geciktiriyoruz. Yani Kasım'ın ilk haftası, işte Kasım'ın 5'inde, 7'sinde, işte 10'unda, 12'sinde gibi ekmeye çalışıyoruz. Ekiyoruz ki tam böyle garanti olsun. Arkadan yağacak yağmurlar kendini kurtarsın. İşte bir yağmur mevsimde kış dönemine gireceği için yağan yağmur toprağı uzun süre nemli tutsun. Garanti olsun. Yani işimizi garantiye almak adına böyle bir uygulama yapıyoruz. Yoksa Ekim'in 10'unda 15'inde bizim burada da fasulye ekebiliriz. Mesela bu da geçen yılın tohumdan düşme. Bu bölgedeki kendi tohumdan bitme fasulye. Görmüş olduğunuz gibi. Burada yaklaşık şöyle. Yani eni de bir karış, boyu da bir karış. Kendini kurtarmış. Bakın zibilotlar arkadaşlar açmaya başlamış zibilotlara. Bunlardan şimdi polen gelecek. Çok güzel polen gelecek. Arıya böyle müthiş etki edecek. Böyle testere seslerinizi de duyuyorsunuzdur. Böyle hava müsait diye herkes işte kestiği ağacı sobalık, odunluk haline getiriyor tüketmek adına. Şuradan da yine bir koyun geçiyor. Oradan da yine bir koyun geçiyor. Fidanlarımız da gayet güzel. Buradaki fasulyeler de güzel.
Arılığımız böyle. Ben geçen hafta şu bölgeyi gezdim arkadaşlar. Orada da geçen yılda biten kanolalar var. Yani kanola bu bölgede çıkmıştı. Sadece bu bölgede çıkmıştı. Ondan sonra da orada kendi tohumdan düşme bitme faselyalar var. Koyunlar da buraya geliyor. Onları da şöyle devam edelim. Hah! Hah! Geç, geç. Hah! Bunlar buraya alışırsa <clears throat> buraya girerler. Bu sefer ağaçları vesaire yemeye başladılar. Hah! Bunları alıştırmamak lazım. Burada sette çıkan otları yiyorlar. Kolaylarına geliyor, işlerine geliyor. Durum böyle arkadaşlar işte. Arılık. Bak oradan tohumdan selle birlikte gelen buğdaylar arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz alanda kendini göstermiş. Dediğim gibi ara ara artık toprak yeşillenmeye başlamış. Buradan gördüğümüz kadarıyla toprağın üst kısmı. Burası da birazcık fazlaca taşlı. Onun sebebi de bu evin temelinden çıkan dolgu malzemesini önce şuraya serdirmiştik. Kullanmadığımızın fazla kısmını da bu alana serdirdik. Tabi üstünün içindeki iri taşları aldık. Kalan taşları da inşallah daha sonra temizleriz. Yani şu an sürüp ekme anlamında engel teşkil etmeyecek şekilde kadar indirdik. Bu şekilde ileriye dönük yatırımımız da arkadaşlar burada Çin sumak ağacı mı? Ondan vardı bir tane burada. Geçen hafta yapraklıydı. Bunu arılar için ektik. Yine iki tane şurada kaliptus dediğimiz arkadaşlar okaliptüs ağacımız var. Onları da yine hem gölgesinden hem poleninden faydalanmak adına onları da ektik. Böyle görmüş olduğunuz gibi.
Gayet iyi durumda. Burada şimdi şöyle göstereceğim. Hem şunlar kanola arkadaşlar. Geniş yapraklı olanlar kanola. Şöyle maydanoz gibi olanlar da aradakiler de bunlar da faselya. Bura bir karışım olacak bu alan. Yani şu an gördüğünüz gibi böyle toprağın üstü tamamen çıkmış, filizlenmiş. Hatta şu bölgedeki, bakın burada da var. Mesela bunlar da faselya. Şunlar da faselya. Bu alanı göreceğiz hep birlikte. Burada birazcık da sel burada tohumları maalesef biriktirmiş bu alanda. Bir göllenme olmuş böyle. Görmüş olduğunuz gibi. Durum bu şekilde. Dostlar bu hafta yani hava şartlarından dolayı hava kapalı. Arıda muhtemelen işte salkımda veya işte bir arada toplu. Yani kontrol etme durumumuz söz konusu değil. Gördüğünüz gibi tekrar birkaç saat sonra yağmur yağacak gibi. Bulutlar da öyle şekilde kendini gösteriyor. Şu ağacımız açacak. Bu ağacımız adını bilen dostlarımız varsa mutlaka yorumlara yazsınlar. Bu geçen yılda Ocak ayı içerisinde çiçeklenmişti. Yine tomurcuklanmaya başlamış bu ağaç. Böyle yabani bir şey arkadaşlar. Böyle çalının ağaç şekli. Bilen arkadaşlarımız varsa rica ediyorum. Onlar da inşallah isimlerini yorumlar kısmına yazarlar. Müthiş polen var bu ağaçta. Müthiş. Yani geçen yıl uğultuydu. Bu alana geldiğimiz zaman böyle bir uğultu duyuyorduk. Yine bir 20 gün sonra, bir ay sonra muhtemel olarak aynısı olacaktır. Böyle zeytinimiz ora. Bölgemiz böyle güzel çalılık. Hem bahar dönemi için çirişlerimiz var. Karaçallarımız çok fazla. Ama buralar mesela hep karaçalı. Azganlarımız var. Şurada ve özellikle şu köyün karşısındaki tepede müthiş bir azgan var arkadaşlar. Yani orman nihayetinde biraz azgan dolu. Bölgemiz güzel. Yani bölgemiz güzel o konudan. Arı yönünden gerçekten neredeyse böyle aman aman böyle bir besleme, bakım vesaire yapmıyoruz. Yani tamamen doğadan arı kendi getirdiğiyle bile kendi stoğunu kendi oluşturuyor. Gerek görürsek böyle zayıf olan kolonilerimize destek takviye yapmaya çalışıyoruz. Bir taraftan da böyle ağaçsal yönden de işte bölgemizi geliştirmeye çalışıyoruz inşallah. Umduğumuz gibi olur her şey.
Bu şekilde videomu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Önümüzdeki hafta inşallah hava güzel olursa birkaç tane kovan kapağı açarız sizlerle birlikte. Arının durumunu da hep birlikte görürüz. Bakalım, bir 20 gündür el atmıyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.